Bisikletle sahaya gideceğiz. Orada hem basketbol oynayacağız hem de futbol oynayacağız, tamam mı?
Evet, öbür top
Aşağıdaki
Bak aşağısı rampa, beni bekliyorsun, uçarsın.
nerede?
Senin frenlerin tutuyor mu?
Evet.
Sık bakayım bir.
Bak şimdi.
Bekle Devran. Sık.
Dur bak.
Tutuyor. Tamam.
Ama öbürü tutmuyor.
Yavaş yavaş ineceğiz.
Atatürk'tü ya, ayağım yere değmiyordu ama sürebiliyordum. Burada ayağım yere değmiyor, yine rampaya bir de şey olur. Bir tık küçültelim.
Bence onu şu an küçültelim mi?
Tamam.
Küçülttüm. Hadi gel.
Bu arada ben apartmanda şuradaki arabanın kaputunu gördüm.
Önce futbol. Daha sonra basketbol. Bisikletle gidip geleceğiz. Böyle bir zaman geçireceğiz, tamam mı?
Sonra yukarı çıkmakta da zor.
Hadi bakalım yavaş yavaş in aşağı. Frenle ama kenardan. Bence elini alabilirsin Devran.
Evet.
Bu şekilde ineceğiz, tamam mı aşağı? Şuraya doğru uçarsınız bak, uçarsınız. Binmek yok. Tamam.
Tamam. Baba bak.
Şu şekilde bile zor götürüyorsun aşağıya.
Bırakınca çok hızlı gidiyor.
Freni bırakırsan bisiklet bile uçar, sen de uçarsın. Normalde elim dolu, ben size yardım edeceğim de elimde bakın ne var.
Evet, baskete de gideceğiz.
Basketbolun havası gitmiş. Hava, hava basacağız şimdi onu, tamam mı?
Yanlışını almışsınız.
Topun havası var ama. Futbol topunun havası var. Yeter mi Onur?
Şu an yetmez. Yeter yeter.
Yeter. Baksana.
Ver bana şimdi elime. Çok güzel oldu. Hadi gel bakalım.
Ben demedim yani.
Ben gidiyorum, beni takip edin.
Çok bizim okul hemen.
Okul yakın. Şurada bak. Atatürk'ün olduğu orada.
Atatürk'ün orada bir yerlerde Atatürk.
Araba geliyor, tamam mı? Sen kenardan git. Motor motor gelirmiş.
Araba geliyor.
Gelsene.
Ben zor oldu.
Hadi yakala abini. Sen vitesi atmadan çıkamıyor musun? Devran. Okulun bahçesine geldik. En güvenilir yer okulun bahçesi. Bisiklete de binebilirsin. Basketbol da oynayabilirsin.
Biraz biz buraya Onur'la oynamaya gelebilir miyiz?
Futbol da oynayabilirsin. Bisikleti park edin gelin.
Ben göremedim orayı.
Çantaları bırakacağım. Kolum ağrıdı benim. Önce bunu bırakacağım. Sonra top burada. Bakın su da aldım size bir sürü. Tamam mı?
Biz zaten gördük.
Şimdi başlayacağız. Durmadan topa vurmuyoruz, tamam mı? Hadi bakalım koşmaya. Sağda başlayın. Normal koş hadi. Hadi Devran.
Oraya kadar gitme ya.
Hadi hadi. Sahayı tam tur dön. Devran hadi. Devran'ın koşmayla hiç alakası yok.
Tam tur. Biraz hareket, biraz hareket. Güzel, bu şekilde, bu şekilde hızlanmak yok. Hızlanmak yok.
Beni göster.
Son bir tur.
İki dedi.
Son bir tur daha. Sen çok yavaş koşuyorsun.
İki dedi.
Onur hadi.
Sen iki dedi.
Spor. Güzel. Vur bakalım. Güzel. Daha güzel pas. Daha güzel pas ver.
Az önce ben çok iyi
Onur'a, Onur'a, Onur'a hemen ver pasını. Çok güzel.
Diyor.
Onur kaçma. Güzel bir pas ver.
pas atmayı bilmiyor.
Hadi topu al gel, topu al gel, topu al gel. Aferin Devran. Şimdi vur. Güzel.
Buradan. Buradan atar. Kaleye.
Aferin Devran, çok güzel. Bir daha sür yap.
Kaleye atamıyorum diyor. Oradan attım.
Sür, sür ve vur. Çok güzel, aferin.
Bir daha.
Sür, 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 sür. Çok güzel. Onur al. Yakala. Bu sür. Köşeye kenara bırakacağım. Biraz daha sür. Olmadı. Bir daha top sürüp kaleye vurmak. Güzel. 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 Çok güzel. Aferin Devran. Sıra Onur'da. Hadi bakalım. Sıra Onur'da. Sür. Sür. Yok olmadı. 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 Belli zaten. Gitmenden belli. Bir daha göstereceğim. Gel. Devran sen bir daha göster.
Beni yaptın değil mi? Beşikten attım.
Evet. Geç kaleye. Topu
Fatih.
sürüyorsun. Sağ, sağ ayak olduğun için sağa doğru çek topu, tamam mı? Devam.
Oraya doğru.
Evet. Ama sola bırak topu. Sağa çek, sola bırak.
Biliyorum öyle yapıyorum.
Şimdi. İşte bu. Aferin. Onur, topu sağa çekiyorsun, sola bırakıyorsun. Soldan da gidiyorsan sağa atıyorsun, tamam mı? Şaşırtmak için.
Az önce nasıl beşik attım?
Bak şimdi. Sağa gidiyorsun ya.
Geliyor.
Geliyor mu? Aferin Onur. İşte böyle.
Ne? Nasıl attım söyle. Ayağımın tersi.
Bir de şu var. Göstereceğim size. Başlayın. Top Onur'da. Onur. Onur çalımını atarken Devran aldı. Devran'dan klasik. O beşlikten devam et dedi hakem.
Baba kaç.
Sağa çekti, direğe vurdu. Az önceki öğrendiği hareketi yaptı. Sağa çekti. Onur. Onur yap bacak arası. Onur tuttu topu. Top çıktı, ver. Bir. Atladık. Gol yok.
Bakalım ilk gol. Onur düşüyor. Spor ayakkabı getirttirdim ama bir daha faul. Bir dahakine şey yapacağız. Krampon giyeceğiz. İyi misin? İyi misin? Var mı sıkıntı?
Sarı kart zaten iyi.
Verdim sarı kart.
Sarı kart.
Devran, sana sarı kart veriyorum.
Ben freaking kullanacağım.
Bir daha bu hareketi yaparsan çift sarı karttan penaltı olur.
Freaking kullanacağım. Freaking.
Kullan.
Kendisi başlatamaz değil mi?
Başlatır. Çünkü kendisi tek. Başladı. Çekti. Sola çekti. Sağa çekti. Sola çekti derken topu tuttu. Kaydı. Devran'a verdi. Devran Onur kaleci gibi tuttu.
El ama el.
El var. Onur. Bak bir. Penaltı. Eline değdi.
Ya bu spor ayakkabı çok güzel.
Niye düşüyorsun? Ayak. Tamam, bu sefer böyle idare et, tamam. Bir dahakine kramponla geliriz.
Hep düşüyor kulağım.
Gerçi bu sahada da niye bu şekilde yapmışlar ya? Penaltı kullan.
Ya burada, kurtarmayacağım ki.
Buralarda
Az biraz uzağa git.
Ben kurtarmayacağım.
Uzağa git.
elde kal.
Burası çok sıcaktı. Ben bu tarafa geçelim dedim. Penaltı kullanacaksın sen, tamam mı? Geç, penaltı kullanalım.
Nereden?
Biraz uzaktan.
İnşallah atamaz. İnşallah atamaz.
Oradan.
İnşallah atamaz.
Atamadı, oyna. Devam et. Onur'da top. Onur. Onur çıktı. üç. Penaltı Devran. Penaltı kullan. üç defa dışarı at.
Ya onu o olmasın ya.
Gol. Ha, kamera var elimde. Onu da düşün. Değil mi? Onu da düşünmesi lazım.
Ağlatacağım dedim mi evde?
Yazıklar olsun ya.
Hayır ya. Bak elimde kamera da var. Onu da düşüneceksin. Sen de vursan. Ne yapayım? Kamerayı atayım mı elimden?
El kamerayı elinde şöyle tutacakla tutsaydı.
Sağ taraftan attı. Gol yedim. Sağ taraftan attı.
Ama sen
bir sıfır. Onur'dan çıktı bir.